Rapan, görevli. Ali Türker Kirli, bekçi. Ceyda Can Polat, yetimhanedeki sıradan bir kız. Rumeysa Turan, kötü bakıcı. Seçil İnci, Samara. Elif Gülkokan, Kurban. Esma Nur Sağıl, koyu, konuk oyuncu.
Samara'nın ölmesi ne kadar kötü oldu.
Katılıyorum. Bence çok güzel oldu. Ben zaten onu hiç sevmiyordum. İki dakika tuvalete gidiyorum. Bekleyin. Aman Allah'ım, galiba hayal görmeye başladım.
Gece olunca.
Ah, iyi geceler kızlar. İyi geceler.
İyi.
Bahadır abi, Bahadır abi.
Ee, hayırdır sabah sabah ne oldu?
Hiç sorma. E, sabah ilk kalkan bendim ve tuvalete gittim. Bir de ne göreyim, yerde kanlı ayak izleri vardı. Çığlığımla da herkes uyanmış.
Tamam, sakin ol. Hemen Rumeysa Hanım'a haber ver.
Peki tamam, sorarım.
Sağ ol.
Hayır. Rumeysa Hanım, size bir şey soracağım.
Ne var? İşim var. Çabuk söyle.
E, tuvaletteki kan izleriyle bir ilginiz, ilginiz var mı?
Ne kanizleri, saçmalama. Git bir dışarıya. Al.
Of tamam. Sağ olun.
Ay inşallah kendime güzel arkadaşlar bulurum.
Ay. Ali Türker abi, şey beni bir markete kadar bırakabilir misin?
Ee, tamam atla.
Ali Türker abi! Ali Türker abi arkanda.
Ne arkamda? Hiçbir şey yok.
Samara arkanda Ali Türker abi.
O bir ay önce ölmüştü.
Ama oradaydı, gördüm vallahi oradaydı.
Saçmalama. Benzini daha yeni aldım, ne çabuk bitti.
Hayır, hayır Ali Türker abi onu söyleme, gelir. Gelir.
Hadi görüşürüz ama oraya git. Espri yaptım. <laughs> Hadi sen yoluna git.
Uh, bugün yaşananlar. Sabahtan beri
Baba.
Sabahtan beri neredesin sen?
Yanlış yaptılar lan.
Yani galiba Ali Türker amca ile Bahadır amca yine kavga ediyorlar.
Sabah.
Ee, siz ne demek istiyordunuz bana?
Diyorum ki sabahtan beri seni arıyorum. Neredeydin?
Ee, benim biraz işlerim vardı ama şu an çok yorgunum. Ben birazcık dinleneceğim. Yarın buluşuruz artık.
Tamam, bye.
Tamam. Tamam hadi bay bay. Ah ne gündü ama. Birazcık dinleneyim bari ya.